Nasıl gidiyor?
İyi.
Okula gidiyor musun?
Evet.
Hangi okul?
E, Fuat Sezgin.
Fuat Sezgin. Kaçıncı?
Selçuklu Belediyesi tarafından ilçeye kazandırılan Selçuklu Seyir Tepesi kentin uğrak noktalarından biri haline geldi. Başkan Ahmet Pekyatırmacı da piknik yapan ailelere eşlik etti.
Hadi bakalım.
Çocuklarla topta oynayan Başkan Pekyatırmacı Konyalılarla tek tek sohbet etti.
İlk defa mı geliyorsunuz?
Nasılsınız, iyisiniz? Yok, daha önce de geldik. Tabii hava değişikliği olsun diye.
Geldiniz mi? He, iyi. Pazar gezmesi.
Aynen. Konya'mız için teşekkür ederiz.
İyi olmuş.
Böyle yerler kazandırdığınız için.
Sağ olun.
Böyle yerler şart.
Pekyatırmacı manzara anlamında Konya'nın en güzel tepelerinden birini değerlendirdik. Eşsiz Konya manzarasını temiz havayla buluşturan Seyir Tepemiz, Selçuklu'nun önemli mekanlarından biri oldu. Konya'nın en kuzeyi olan Ardışlı'dan Meram Köyceğiz'e kadar tüm Konya'yı görebiliyoruz. İlk etap çalışmasını tamamladığımız Seyir Tepesi'nde ikinci ve üçüncü etapların da tamamlanmasıyla inşallah burası daha güzel bir mekan haline gelecek. Ben bütün hemşehrilerimizi buraya temiz havada eşsiz Konya manzarasını izlemeye davet ediyorum şeklinde konuştu.
İlk defa mı geldiniz?
İlk defa geldim.
Daha önce gelmediniz.
Gelmedim.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel, Allah razı olsun yani.
Cümlemizden.
Her şey, camiler, şey, mescitler, her şeyler güzel.
Cümlemizden.